Üçüncü Dünya Savaşı'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Önceki bölümde Azerbaycan Sovyetler tarafından işgal edilmiş ancak Azerbaycan bağımsızlığını kazanmıştı. Türkiye kardeşinin tekrardan böyle bir duruma düşmemesi için onu tüm komşularıyla olan bağlantısını koparmak istedi ve bundan dolayı Azerbaycan'ı birebir korudu. Azerbaycan bu duruma teşekkür etti ve sonda da dediğim, önceki bölümün sonunda dediğim gibi Hindistan'da ayaklanmalar çıktığını söylemiştim. Şimdi yeni bölüme başlayalım. Hindistan'da dediğim gibi ayaklanmalar çıkmıştı. Ancak Pakistan hükümeti buna dur demeye çalışsa da Hintliler ilk öncelikle kendi anakara topraklarını almaya başladılar. Pakistan hükümeti bir anda şaşkına döndü. Hindistanlılar iyi bir savunma gösterip Yeni Delhi'yi de tamamen aldı. Burada Pakistan'dan izleyen kardeşlerimiz varsa lütfen yanlış anlamasınlar. Ardından ise Hindular ele geçirdikleri topraklardaki tüm Pakistanlıları katlettiler. Pakistan şunu dedi: Şimdi ben sizin. Ardından ise tüm askerlerini Keşmir bölgesine yollayıp saldırmaya başladı. Çin de Hindistan'dan nefret ettiği için Pakistan'la bir olup saldırmaya başladılar. Ardından ise Çin Hindistan'ın Siliguri geçitini koparmıştı. Ardından ise elinde tuttuğu Bangladeş topraklarına saldırmaya başladı ve Bangladeş'i tamamen Hinduların elinden çıkardı. Ardından Hindistan'ın bu kopartılmış bölgesini de ele geçirmişti. Büyük başarı. Bu arada Vietnam'da saldırılar düzenlemeye başladı. Vietnam bir anda komşusu olan devletlerden saldırılar düzenlemeye başladı. Amacı tüm Vietnam adasını yeniden himayesini istemesi. Ancak Tayland Vietnam'ın bu yayılmacı politikasını görünce sinirlendi ve bu sefer Vietnam toprak kaybetmeye başladı. Ardından ise müttefikleri gördüğü gibi Çin'e bize yardım eder misiniz diye bir soru sordu. Savaşa Çin de katılınca Vietnam çok güçlenmişti. Ardından Tayland'a saldırmaya başladı. Tayland çok fazla toprak kaybediyordu. Bir önlem olsun diye başkentini Yala kenti yaptı. Ardından Vietnam ise saldırıları durdurmadı, saldırdı da saldırdı. Tayland'ın amacını başkentlerini düşürmek. Tayland bu konuda başkentini değiştirmede iyiydi. Ancak bilmediği bir şey var. Vietnam'ın gönderdiği gemilerle Yala'ya saldırıldı ve Yala ele geçirildi. Başkenti alınınca Tayland resmi olarak savaşı kaybetmek zorunda kaldı ve önce Tayland kuyruk kısmını, ardından ise bu bölgeyi ele geçirdi. Vietnam tıpkı Vietnam Savaşı'nda olduğu gibi kazanmıştı. Çin'e de yardımları için teşekkür etti. Ardından ise Japonya Kore'ye saldırmak istedi. Çünkü Kore Çin'in müftediği olmaya karar vermişti. Ardından ise Japonya Korelileri katledip ilerlemelere başladı. Japonya yayılmacı politikaya sahip olduğu için Güney Kore'ye önce kendi ana to- kara topraklarından, ardından ise elinde bulundurduğu Kuzey Kore'ye de saldırmaya başladı ve en sonda tüm Kore adasını yıllar sonra yeniden kazanmıştı Japonya. Başka yerlere bakarsak eğer, Sovyetler Birliği Kafkasya'yı yeniden almak istedi. Ardından Kafkasya'ya saldırmaya başladı. Bu arada önceki bölümde de olduğu gibi İstanbul'daki deprem sonunda çözüldü. Fatih Sultan Mehmet Köprüsü yeniden yapıldı. Afrika kıtasına bakarsak eğer, Güney Afrika daha fazla can, iste, can kaybı istedi ve Madagaskar'a da saldırılar düzenlemeye başladı. Madagaskar Güney Afrika'ya karşı koyamayacağı için o da resmi olarak teslim oldu. Güney Afrika kendisini büyütmüştü. Ardından Doğu Kongo Demokratik Cumhuriyeti'ne saldırmaya başlamıştı. Şu anda Afrika'nın süper gücü Güney Afrika'ydı. Güney Afrika Doğu Kongo Demokratik Cumhuriyeti'ni de çok kısa bir şekilde himayesine kattı. Amerika Birleşik Devletleri'ne bakarsak Amerika artık intihar etmek istedi ve bundan dolayı dünyaya nükleerler atmada tehditte bulundu. Sovyetler ise şunu dedi: Sakın ola ki nükleer kullanma, kendi sonunu da hazırlarsın diye tehditte bulundu. Ancak Amerika bunu aldırış etmedi ve nükleerleri uzaya yollamaya başladı.
Uzay Tabii Sovyetler Birliği hemen acil durum ilan etti ve ülkelerinde bulunan yeraltı sığınaklarına şey yapmıştı. Bir tanesi Moskova'da, bir tanesi Kırım'da, diğeri de Rostov on Rostov Oblast'ında bulunuyordu. Yeraltı sığınaklarına tam tamına üç milyon tane insan yerleştirmişti. Türkiye'de bir milyon tane kadın, bir milyon tane de erkek olmak üzere iki milyon kişi yerleştirdi. Bu arada Pakistan'dan birkaç kişi, Azerbaycan nüfusunun da bir kısmını sığınaklara yerleştirmişti Türkiye. Almanya ve Fransa sığınak yapamadı. İngiltere de yapamadı. Amerika ise Antarktika'da bir bölgeyi ele geçirmeye karar verdi. Ardından ise bu bölgeyi istila edip burada rafineler kurdu. Aynı zamanda yeraltı sığınakları da inşa etti. Çin yapamadı. Ardından ise nükleerler sırayla gelmeye devam ediyordu. Tüm dünya ne yapacağını şaşırsa da nükleerler dünyaya düştü. Savaş sonucunda tüm dünya nükleerlendi. Aynı zamanda Amerika topraklarına sahip çıkamadığı için on üçüncü koloni topraklarına geri döndü ve kalan tüm toprakları harap oldu. Sömürge tuttuğu tüm devletlerde sahipsiz topraklar haline geldi. Savaş sonucunda Türkiye nüfusunun yüzde doksan beşini, Azerbaycan yüzde doksan sekizini, Pakistan yüzde doksan dokuz nokta dokuzunu, Rusya yüzde doksan yedisini, Amerika yüzde doksan dokuzunu, Çin, Almanya, Fransa gibi ülkeler ise üçüncü Dünya Savaşı'nda tamamen kaybedildi. Savaşın kazananı olmadı. dördüncü Dünya Savaşı'nın da gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Görüşürüz.